Merhabalar arkadaşlar. Aydın Yayınları'nın 6. TYT denemesiyle devam ediyoruz. X artı 5 iyonunun katman elektron dağılımı bu şekildedir demiş. X atomu ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Şimdi katman dağılımından şunu görüyoruz. X artı 5 için şuraya yazayım. Birinci katmanda 2 tane elektronu var. Şu ikisi. İkinci katmanında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane elektronu var. Yani 2'ye 8 olmuş artı 5 yüklü hali. Bu arada kütle numarasını da parantez içinde 31 olarak vermiş X'in. Onu da yerine yazalım. Şimdi elektron artı 5, yani 5 tane elektron verdikten sonra şu anda 10 elektronu var. Yani ters U kuralından biliyorsunuz şu ikisinin toplamı şuradaki proton sayısına eşitti. Yani 5, 10 daha ne yaptı? 15 demek ki bunun proton sayısı. Şimdi bize nötr haldeki X atomu ile ilgili soru sorduğu için X 15, 31 atomunu düşüneceğiz. Buna göre yorum yapacağız şıklarla ilgili. Elektron bulunduran katman sayısı 3'tür diyor. Hemen bunun dağılımını yapalım şöyle. 2, 8, 5'miş. Şu yukarıda ne yapmış? Şu 5 tane elektronu verdiği için 2, 8 olmuş. Yani normalde elektron bulunduran katman sayısı 1, 2, 3 tane. Bu ifade doğru. Çekirdeğindeki yüksüz tanecik sayısı 16'dır diyor. Yüksüz tanecik sayısı kimdi? Nötron. Çekirdeğindeki nötronları nereden buluyorduk arkadaşlar? Şu aralığa yazıyorduk nötronları. Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı 31 yapacağına göre 31'den 15'i çıkartalım. Kaç tane kalıyor? 16 tane kalıyor nötron sayısı. Bu ifade de doğru bu durumda. Sonra proton sayısı 15'tir demiş. Biz de öyle bulmuştuk zaten. Bu da doğru. Kararlı bileşiklerinde 8A elektron düzenine ulaşabilir. Zaten artı 5 yüklü haliyle bakın gördüğünüz gibi son katmanını 8 yapmış. Yani 8A düzenine ulaşmış. Bu ifade de doğru. Hangileri doğrudur diye sorduğu için hepsi doğrudur. 1, 2, 3 ve 4 hepsi doğru. Hemen altındakine geçiyorum. Yukarıda 3. periyotta bulunan klor atomlarından Cl2 molekülü oluşumunda taneciklerin elektron nokta gösterimleri verilmiştir. Ne olmuş burada arkadaşlar? İki tane klor atomu birer elektronlarını ortaklaşa kullanmışlar. Bu şekilde Cl2 molekülünü oluşturmuşlar. Dışarıya da enerji açığa çıkmış. O zaman hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Bağ oluşumu egzotermiktir. Evet, arada bir bağ oluşmuş iki tane klor atomunun ve dışarıya enerji açığa çıkmış. Demek ki bağ oluşumu egzotermiktir. Yani bu ifade doğru. İki tane klor atomu apolar kovalent bağ ile Cl2 molekülünü oluşturur. Şimdi Cl2 dediğimiz molekül biliyorsunuz şöyle iki tane klorun birbirine bağlanması. Tabii bunların dışında şu şekilde ne de var? Elektronlar da var. Yukarıda gösterildiği gibi. Şimdi buradan çeken klorun kuvvetiyle buradan çeken klorun kuvveti ikisi birbirine eşit olduğu için bunlar birbirini sıfırlar. Yani bu molekülün tamamı apolar yapıdadır.
Dolayısıyla bu ifade de doğru, molekül apolardır. Hemen altta diyor ki serbest iki tane klor atomunun toplam potansiyel enerjisi oluşturdukları Cl2 molekülünden fazladır. Şimdi potansiyel enerjiyi şöyle düşünebilirsiniz. Bakın burada girenlerin potansiyel enerjisi toplamı ürünlerin potansiyel enerji toplamına eşit olmalı. Demek ki şunun enerjisi daha düşükmüş ki bununla belli bir miktarda enerjiyi toplayınca ancak girenlerin potansiyel enerjisine eşit olabiliyormuş. O zaman evet, serbest haldeki klorların enerjisi oluşturdukları Cl2'nin enerjisinden daha fazladır. Bir tane Cl2 molekülünün toplam 14 elektronu vardır diyor. Şimdi zaten burada size ipucunu 3. periyotta filan diye klor için söylemiş. Klorun biz burada noktalarla neyini gösteriyoruz? En dış katmanındaki elektronlarını. Yani klorun daha içeride de elektronları var. En dış katmanında 7 tane olabilir. Ama daha iç kısmında farklı elektronları var. Hatta ben şöyle göstereyim size burada. Klor biliyorsunuz 17. Normal katman dağılımı 2, 8, 7 şeklinde. Biz Lewis'te nereye gösteriyoruz? Sadece şuradaki 7 elektronu nokta şeklinde gösteriyoruz. Oysa içeride 10 tane daha her bir klor için elektron var. O yüzden bu ifade yanlış. Son olarak Edirne'de Cl2 molekülünde her iki klor atomu da oktede ulaşmıştır diyor. Oktede ulaşmak ne demekti? Son katmanı 8 yapmak demekti. Dikkat ederseniz zaten burada son katmanında 8 elektron olmuş oluyor bunun. Ortak kullanımdan kaynaklanan elektronları da sayıyorsunuz. Şöyle. Yine bunun da son katmanında 8 tane elektron var. Her ikisi de kendini oktede tamamlamış. Yani cevap Denizli. Üçüncü soruda buna göre aşağıda özellikleri verilen maddelerden hangisinin bileşik olduğu kesindir demiş. Yukarıda bazı bilgiler vermiş bununla alakalı. Mesela H2O, H2SO4 ve NH3 bunlara bileşik demiş. Bileşikleri incelerseniz farklı atomlardan oluştuğunu, farklı miktarlarda bu atomların bir araya gelmesiyle oluştuklarını görürsünüz. Hemen altta da element molekülünü vermiş. Bunlar da molekül ama aynı cins atomlardan oluşmuş. Yani bir H2'nin içinde hidrojenden başka hiçbir şey yok. O2'nin içinde oksijenden başka hiçbir şey yok. Element molekülü bunlar. Bunlar da element atomu. Atomlar sadece birer tane, gördüğünüz gibi iki atom birbiriyle bağ yapmış şekilde değil. Hemen altında suyla NaCl, şeker bu biliyorsunuz glikoz. Glikozla da alkol ise karışımdır demiş. Bunların birbiriyle karıştırılmasıyla oluşmuş. Mesela su tuz karışımı ya da şekerle alkol karışımı, bunlara karışım demiş. Şimdi diyor ki buna göre aşağıdaki özellikleri verilen maddelerden hangisinin bileşik olduğu kesindir? Kesinlik sorusu. Şimdi bakalım, diyor ki A şıkkında tek tür molekül içeren madde.
Tek tür molekül içeren madde. Mesela bunda tek tür moleküller var. Ama element molekülünde de tek tür moleküller var. O yüzden bunun kesinlikle bileşik olduğunu söyleyemeyiz. Kesinlik yok. Saf maddeler hem elementler saftır hem bileşikler saftır. O yüzden bu da bileşik olduğunu kesinlikle ifade etmez. İki veya daha fazla element içeren madde. Şimdi bu karışım da olabilir. Bakın burada mesela iki farklı element var. Hatta bir sürü var. Hidrojen var, oksijen, sodyum, klor. Yani bunların karışımıyla oluşmuş şey bileşik değildir. Karışım da olabilir. Bu da kesinlik ifade etmez. Farklı tür atom içeren aynı tür moleküllerden oluşan madde işte bu kesinlikle bileşik olduğunu gösterir. Bakın bileşikte farklı tür atomlar var ama aynı tür moleküller. Mesela hep NH3 molekülleri var her tarafında. Hep H2SO4 molekülleri var. O yüzden aynı tür moleküllerden oluşan maddedir. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrışabilen maddeler. Karışımlar arkadaşlar fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrışır. Süzme, işte erime noktası, kaynama noktası farkı gibi, eleme gibi ama şeyler, bileşikler fiziksel yöntemlerle değil, kimyasal yöntemlerle ayrıştırılırlar. O yüzden bu da yanlış. Doğruluğu kesin olan sadece Denizli. Evet, dördüncü soru. Metil oranj belirteci asitle kırmızı, bazla sarı, fenolftalein belirteci asitle renksiz, bazla pembe renk vermektedir. Buna göre aşağıda verilen maddeler belirteçlerle etkileştiğinde meydana gelen renk hangisine yanlış verilmiştir diyor. Yani sizden bu maddelerin asit mi baz mı ne olduğunu bulmanızı istemiş aslında. Hemen birinciden başlayalım. Sabunlu su. Sabun arkadaşlar baziktir. Demek ki bu bazik yapıda bir şey sabunlu su. Belirteç olarak metil oranj kullanıyorsam hemen bakın buradan metil oranj bazılarda ne renk veriyormuş? Sarı renk veriyormuş. O zaman sarı renk vermesi gerekiyordu. Bu ifade de doğru. Mesela limonlu su. Limonlu su nasıl bir şeydir? Asidik bir maddedir. Asidik maddedir. Asidik maddeler fenolftaleinle nasıl renk verir? Bakın hemen fenolftalein asitle renksiz renk veriyordu. Yani vermiyordu <laughs> daha doğrusu. O zaman renksiz oluyor. Doğru. Sirke arkadaşlar asidiktir. Asidik maddeler metil oranjla nasıl renk veriyordu? Metil oranj asitle kırmızı renk veriyordu. O zaman kırmızı ifadesi doğru. Deterjanlı su bakın baziktir bu da. Sabunlar, deterjanlar hepsi baziktir. Bazik maddeler fenolftaleinle nasıl renk veriyordu? Hemen bakalım. Bazla pembe renk veriyormuş. Bu ifade de doğru. Tuz ruhu dediğimiz şey HCl biliyorsunuz. Bu bir asittir. Asidik madde. Asidik maddeler metil oranjda ne renk veriyordu? Metil oranjda asit kırmızı renk veriyormuş. O zaman burada sarı yazmış. Halbuki ne olmalıydı? Kırmızı olmalıydı. Bu ifade yanlış. Yani 4 Edirne.
Evet, başka bir çözelti sorusu yine. Normal basınçta hazırlanan ve çözünürlüğü endotermik olan yukarıdaki NaBr çözeltisi üzerine sabit sıcaklıkta 150 gram su ve 100 gram NaBr eklenerek doymamış çözelti hazırlanıyor. Yani hali hazırda bir çözelti var zaten. Bunun üzerine 150 gram su eklemişim. 150 gram su ve toplam içinde 350 gram su olmuş. Ve 100 gram NaBr eklemişim. Yani 100 daha eklediğimde ne olmuş? 150 gram NaBr olmuş içinde. Peki buna göre hangisi yanlıştır diyor. Son durumda çözelti kütlece %30'luktur. Şimdi çözeltinin kütlece yüzdesini şöyle hesaplıyorduk. Ben aşağıya hatırlatayım size. Kütlece yüzde ikinci durumda ne oluyor arkadaşlar? Hatırlatayım size. M çözünen bölü M çözelti çarpı 100. Kütlece yüzde böyle bulunuyordu. Şimdi ikinci durumda çözünen maddeden 150 var. Toplam çözelti ağırlığı, ikisini toplayacaksınız. 500. 500 çarpı 100. Buradan 150 bölü 5'ten ne yapar o da? %30'luk yapar. Yani bu ifade doğru. İlk duruma göre kütlece yüzde derişimi artar. B şıkkında böyle demiş. O zaman ilk durum için de bir kütlece yüzde hesaplayalım. %1 diyelim. Birinci durumdaki kütlece yüzde. M çözünen kaçtı? Hemen direkt bakalım. 50. M çözelti ikisinin toplamı 250 çarpı 100. Buradan şöyle sıfırları attım. Hatta şu 25'e de 50'yi sadeleştireyim. %20'likmiş ilk durumda. İlk durumda kütlece %20'lik. Şimdi ilk duruma göre kütlece yüzde derişimi artar ifadesi doğru o zaman. 20'den kaça çıktı arkadaşlar? 30'a çıktı. Bu doğru. İlk duruma göre çözeltinin donma noktası düşer. Şimdi safsızlığın şöyle bir etkisi var çözeltilerde. Donma noktasını alçaltır, kaynama noktasını yükseltir. Dolayısıyla <clears throat> derişim arttıkça donma noktası düşer. Bu ifade doğru. Çözeltinin iletkenliği başlangıca göre azalır. Şimdi iletkenlik içerisindeki iyon derişimi ile ilgili. İyon derişimine bakacaksınız burada. İyon derişimi arttıkça iletkenlik artar. Tamam. O yüzden iyon derişimi burada kütlece yüzdeden de anlaşılıyor zaten. Arttığına göre demek ki iletkenlik de artar. Bu ifade yanlış. Çözeltinin ilk duruma göre yoğunluğu artar. Tabii çözünen madde miktarı arttığı için yoğunluğu da artar. Bu ifade de doğru. Yanlış olan Denizli.
Evet, bir periyodik cetvel sorusu. Nötr gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için gerekli enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. İyonlaşma enerjisi, burası önemli bir bilgi vermiş burada. Çapla genellikle ters orantılıdır ve katman sayısı arttıkça taneciğin çapı artar. Çapla ters orantılı. Çapı büyük olanın iyonlaşma enerjisi küçüktür demek istiyor. Buna göre aynı gruptaki X, Y, Z elementlerinden birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan Y. Atom hacmi en büyük olan Z'dir. Bu elementlerin periyodik cetveldeki konumu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi sır şurada, aynı gruptaymış bunlar. Yani aynı dikey sütuna yazacaksınız hepsini. Aynı gruptaki X, Y, Z'den birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan Y ise iyonlaşma enerjisi aynı grupta yukarıya doğru arkadaşlar artar. O zaman Y'yi en başa yazacağım. Atom hacmi en büyük olan Z ise atom hacmi de aşağı doğru, hacim aşağı doğru artar. O yüzden atom hacmi en büyük olan Z ise Z'yi aşağıya yazacağım. X de ortada kalacak mecburen. Yani bunların Y, X, Z şeklinde sıralanması lazım. Yani 6 Adana. Bu da son soru. Geri dönüşümle alakalı bir soru sorulmuş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Evet, diyor ki geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli yöntemlerle tekrar ham madde olarak imalat sürecine kazandırılmasıdır demiş geri dönüşümle ilgili. Tabii ki böyle mesela plastik toplanıyor, cam toplanıyor. Bunlar tekrar yeni malzemeler olarak üretiliyorlar ve bize geliyorlar. Yani evet, atık malzemelerin tekrar farklı yöntemlerle sürece kazandırılmasıdır. 2. Ham maddeye ihtiyacını azaltır. Bu da doğru arkadaşlar. Eğer mesela kağıdı daha fazla geri dönüştürebilirsek daha az ağaç kesmiş oluruz. Yani ham maddeye olan ihtiyacımızı da bu durumda azaltmış oluyor. Bu ifade de doğru. Daha fazla enerji harcanmasına neden olur demiş. Hayır, tam tersine daha az enerji harcamamıza sebep olur. Çünkü ham madde için ekstra bir işlem yapmamış oluruz bu durumda. Dördüncü olarak da çevre kirliliğini azaltır demiş. Zaten bu da doğru. O zaman hangileri doğru oldu? 1, 2 ve 4 doğru oldu. Evet, yeni denemelerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.